Beyinlerimiz her gün oyun oynuyor. Hepimiz zaman zaman dejavu deneyimi yaşarız. Bu ilginç olayı merak ettin mi? Bilim insanları bu garip hissin nedenini araştırarak beynin karmaşık yapısının ne kadar derin olduğunu keşfetti. İlk olarak dejavu, yaşadığımız bir anın aslında daha önce de yaşandığı hissidir. Ancak bu hissin neden ortaya çıktığını anlayamayabiliriz. Beyin, anıların işlenmesi sırasında bir karışıklık yaşayarak yeni bir deneyimi daha önce yaşamışız gibi göstermeyi başarır. Bu ilginç durum, nöronların nasıl çalıştığına dair ilginç bilgiler sunuyor. Sanırım heyecan verici bir şey için hazır olmalısın. Yapılan araştırmalar, dejavuların sadece sağ beyin yarım küresinin devreye girmesiyle ilgili olduğunu gösteriyor. Bu durum, hafıza ve algının nasıl birbirine bağlı olduğunu açıkça göstermekte. Birçok insan, dejavuyu ruhsal bir deneyim olarak kabul eder. Ancak aslında bu, beyin faaliyetleriyle direkt ilişkilidir. Daha çarpıcı bir bilgi var. Bazı insanlar dejavu deneyimini sıkça yaşarken diğerleri bu hissi hemen hemen hiç yaşamaz. Bunun beyin yapısıyla ilgili bir durumu da içerebileceği düşünülüyor. Gelişmiş beyin fonksiyonlarımız dünyayı algılayış şeklimizi etkiliyor. Yaşadığımız anları şekillendiren bu süreç her insan için ayrı deneyimler sunuyor. Son olarak dejavu yaşamak, hafızamızda saklı olan anıların nasıl yeniden aktifleştirildiğine dair bize ipuçları veriyor. Beynimizin bu incelikleri bizi daha derin bir varoluş anlayışına götürüyor.